Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Biliyorsunuz şu kapıyı açmıştım şöyle. Abi hemen piyanodalar, piyanodalar beni her an duyabilirler. Şu an kesildi de hani arkadaşlar hemen bu kapının arkasında bir yerde, bilmiyorum ben de nerede olduklarını. 8'de çekeceğim. Kapı çok ses çıkarıyor, kapayamadım. Şimdi çıkıyorum buradan. Allah belanı. Arkadaşlar annem aşağıda aşağıda diyor. Babam burada.
Ağzına sıçayım senin ya.
<laughs> Kandırdım sizi, videodayım. Aşağıdayım diyorsun. Ha? Tamam, bu sefer aşağı iniyorum. Bu sefer balkona çıktım, direkt terasa. Bu sefer de böyle bir yerdeyim. Manzaram da var. Arkadaşlar devama devam ediyoruz. Bir şey vallahi aşağı iniyorum dedim ama buradayım. Hadi gerçekten aşağı insem mi? İnelim. Gerçekten aşağı ineceğim. İnebilir miyim ki? Arkadaşlar ben kaydı kapatıyorum, aşağı ineyim de açacağım size. Bay bay. Aşağıda da bir yere saklanırız. Bay bay.